Malumunuz sonbahar geldi. Sonbahar aylarında toplum olarak en sık gördüğümüz şey gribal salgınlar. Bu salgınlardan korunmak için neler yapmalıyız? Birincisi, kış ayları yaklaşıyor diye, yaz bitti diye su tüketimini kesinlikle aksatmıyoruz. Toplum olarak maalesef su tüketimine dikkat etmiyoruz. Bunun sonucunda bedenimizin üçte ikisi su olmakla birlikte ciddi anlamda yetersiz su alınımına bağlı bağışıklığımız düşmekte. Ne kadar su içmeliyiz? Günlük kilogram başına dipnot olarak herhangi bir kalp yetmezliğiniz veyahut da bir böbrek yetmezliğiniz yoksa kilogram başına otuz kırk milim bölü kilogram su tüketmemiz gerekiyor. Yani seksen kilogramlık biriyseniz günlük üç litre su içmeniz gerekiyor. İkincisi, yine kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte vücudumuzda bağışıklığı güçlendirmek için eksik mineral ve vitaminlerimizin olmaması gerekmekte. Maalesef modern çağımızda kaliteli besin içeriğine ulaşmak çok zor olduğu için ne kadar sağlıklı beslenmeye dikkat etsek de vücudumuzda mineral ve vitamin eksiklikleri oluşmakta. Bunlardan en önemlileri bağışıklık için çok kıymetli C vitamini. C vitamini düzeyinin yeterli olması için mevsim yeşilliklerinden ve sonbahar meyvelerinden bolca tüketmemiz gerekiyor. Yine bağışıklığımız için çok önemli, kas ve iskelet sistemimiz için çok kıymetli D vitamini kullanmamız çok kıymetli. D vitamini ölçümünü uzman hekimler tarafından kontrol ettirip düzeyine göre tedavi almanız gerekiyor. Destek almanız gerekiyor. İdeal D vitamini düzeyiniz ellinin üzerinde olması gerekmekte. Yine bayanlarda çok sık gördüğümüz demir eksikliği, B on iki eksikliği, folat eksikliği, çinko eksikliği, magnezyum eksikliği gibi mineral ve vitaminlerin eksikliği bedenimizde dış viral ve bakteriyel enfeksiyonlara karşı bağışıklığımızı güçsüz duruma getirmekte. Sonbahar ayı gelmeden bu aylara girerken uzman hekiminize gidip mineral ve vitamin ölçümlerinizi yaptırıp eksik vitamin, vitamin ve mineral desteği almanızı tavsiye ediyoruz.